Agalarım, herkese selamlar. on Ocak iki bin yirmi beş Cuma iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Toplamda altı adet mücadelem var. Dersin ki kangalım ulan Cuma günü bu altı maçı nereden buldun dersen hepsini anlatacağım aga. Hem ideallerinden hem de yüksek oranlarından ve ya izledim. Son maçlarını neredeyse gelişmeleri son maçları izlememle geçmedi kalmadı zaten. Önemli gelişmeler var, hepsinden bahsedeceğim. Zaman geçirmeyelim, direkt başlayalım. Başlamadan önce aga her zaman diyorum en azından bir emeğine sağlık yorumu, bir teşekkürü yani borç bilirim her zaman, haberiniz olsun. Yani desteklerinizi bekliyorum. Başlayalım. Agalarım bir adet maç skor yarışmamız var. Cuma gününün en güzel karşılaşması, en güzel karşılaşması derken e, en gözde karşılaşması diyebilirim. Dortmund'la Leverkusen maç skoru ne olur sizlere sorduk. Bilen dört kişiyi gruplarımızda misafir edeceğiz. Geçen Cuma e, Rize Beşiktaş maçı vardı. Maç skorunu açıklamamışız. Şahin Çelikgöz, İlhan İncesu, Futbol Bu ve İsimsiz isimli kanallar kazanmıştır. O yüzden mutlaka bana WhatsApp üzerinden yazsınlar. Her türlü soru, görüş, öneri, WhatsApp V I P grupları hakkında bilgi almak isteyenler, sorusu olanlar, hal hatır sormak isteyenler bile ekrandaki numaradan benimle iletişim kurabilir. Açıklama ve yorumlar kısmında zaten sabitlenmiş şekilde WhatsApp'ın linki var. Tek tıkla da benimle iletişim kurabilirsiniz. Geçtim. Agaların misli seviyesinde nazar değmesin, çok güzel bir ivme aldık. Dünden bahsedeyim. Dün iki adet mislim vardı. iki bin misli, üç bin misli şeklinde. Bunlar neydi agam? Trabzon'un maç önü kadroları açıklandı. Teknik direktörün açıklamalarını dinledik aga. Sami Hoca dedi ki daha da çok yedek, yani kadro derinliğim olsa daha çok yedek çıkacaktım dedi. Şenol Hoca da ben bu kupayı istiyorum diyerekten çıktı. Biz ne yaptık? E bir buçuk üstü dinledik, aldık. Kadrolar da zaten öyleydi. Güzel oranı vardı. Bir kırk beş bandında iki bin misli vurduk. Buradan en kötü dokuz yüz T L bir kar ettik. Akşam Barcelona maçı vardı. Ben YouTube'da ne anlattım? Barcelona'nın bir yarı kazanırı. Hatta deplasman bir buçuk üst. Bilbao da gerçekten çok güzel oynadı. Maç tarafsız sahadaydı. Ben o maça güveniyordum aga. üç bin T L'de bunu aldık mı aldık. Misli seviyesi bu şekildeydi. Bereketli olsun. Bu seviyede yüksek oynayanlar gelsin mutlaka. Sadece onlar değil zaten ana kuponlarımız, alternatif kuponlarımız da en iyi şekilde devam ediyor agam. Dün aynı şekilde aldık. Ondan önceki gün yine aldık. Ekranı durdurup bakabilirsiniz. Dün mesela Celtic ilk yarı galibiyeti, Benfica'ya bir buçuk üst. Bereketli olsun agam. Ondan önce Beşiktaş yarı kazanır. Newcastle'ın bir golü. Özellikle Newcastle maçında hep K G falan almışlar. Ben ne anlattım aga size? Newcastle'ın bir golü, Alexander Isak'ın şutu. Mis gibi. Isak da golü attı zaten. Bambaşka seviye. Devam ettim aga. Özellikle WhatsApp V I P gruplarımızda canlı olaraktan çok güzel bir ilerleme sağlıyoruz. Ve keyif alıyoruz bundan. Mutlaka canlı oynayan varsa denemenizi öneririm. Ha buraya gelemedin ücretli gruba, en azından ekranda gördüğünüz ücretsiz Telegram grubuna giriş yapın. Agam oradan da sizlere zaten ara ara canlı maçlar vesaireler paylaşıyoruz.
Dün Trabzon maçımız vardı bildiğiniz üzere. Trabzon'a ben zaten kadroları gördükten sonra misli yaptım. Hatta bunları da maç önü aldım. Trabzon ev sahibi bir buçuk üstünü aldım. Hem herkese de verdim. Güzel yüzde özellikle. Banza'nın gol atarını önerdim aga. Banza da golü attı. İkinci gol olması lazım. Nwakaeme'de üçüncü golü çok şık bir şekilde attı. Trabzon bir buçuk üstte ayrıca misli olarak almıştık. Aga devam ettim. Normalde Banza'yı bizde Kero verirdi. İki haftadır Banza'ya gol attırıyor. Bu hafta ben verdim. Oradan hatta çaldık muhabbetini yaptık. Galatasaray maçı başladı. İlk yarıdan bir Galatasaray maçına bir gol aldık. Ya dedim ki şu an davar gibi oynuyorlar. Biraz zor olacak dedim. Çünkü gerçekten bir nevi davar gibi oynuyorlardı. O yüzden ilk yarı sıfır buçuk üstü Deniz Türüç attı aga. Bereketli olsun. iki buçuk üstü aldık aga. bir elli üç gibi orandan yüzde üç kasayı biz yönetiyoruz zaten. Bir de Başakşehir iki kart görür almışız bir altmış yedi gibi orandan. Kero güzel ilerledi burada. K G'si oturdu. Nerede bizim ahali bir ses versin dedik. Piatek gol atarını almıştık. O geldi. iki buçuk üst geldi. Deplasman bir buçuk kart üst geldi. Dördüncü gol Galatasaray'a girdik. O geldi. Ondan sonra Bilbao mücadelesi başladı. Burada Barcelona ilk yarıdan atacağı golü aldık. O geldi. Başakşehir'in golü geldi. Vesaire geldi de geldi. Barcelona yarı kazanır. O da geldi aga. Bereketli olsun. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Değerlendirecek vesaire yapacak herkesi mutlaka WhatsApp V I P gruplarımıza bekleriz. Devam ettim. Agalarım öncelikle şöyle maçlara bakalım. Dediğim gibi sizlerden beğeni, yorum desteklerinizi bekliyorum. Eselim, gülleyelim. İlk mücadelem ben Lazio maçıyla başlamak istiyorum. Burada hem bir düşük oran vereceğim. İddiada bir otuz altı hem de bir seksen bandında bir oran vereceğim. Lazio'yu geçen mücadele takip ettim ben. Lazio'yu nasıl takip ettim? Roma maçı, Roma maçıydı sanırım. Aga özellikle ikinci yarı çok güzel futbol oynadı. Ben bu sezon Lazio'yu çok fazla izlemedim. Ee, ama geçen hafta doksan dakika izledim. Şimdi Como ile oynayacaklar. Como'da e, çirkinleştirmeyen bir oyun yapısı var. Zevkli bir oyun yapısı var. O yüzden burada güzel bir mücadele olabilir diye düşünüyorum ben. Lazio'da forvet geçen maç kırmızı kart gördü ama yedeklerde Dia var. Muhtemelen o on bir çıkacak. O da iyi aga. Bizim için problem teşkil etmez. Gelelim orana. Ben burada Lazio tarafındayım. Agalarım biraz daha şeyden, e, idealden düşük oran isteyen varsa ev sahibi yarı kazanır. Bakın burada bir otuz, Avrupa'da bir kırk bandında, iddaada da bir otuz altı mı ne oranı var. Özellikle baktım ben. Bilginize ben Lazio'nun burada bir yarı kazanmasını zaten bekliyorum. Geçtim bunu. Biraz daha yüksek orandan gitmek gerekirse de ben dedim ya Lazio'dan en azından bir yarıyı kazanması için bir gol lazım. Ha, ikinci golün riskine de ben neden olmasın diyorum. Burada bir yetmiş altı, e, iddaada da bu en az e, bir seksen beş bandı. Avrupa'da bir doksana yakın oranı vardır zaten. Bilginize Lazio tarafındayım. Geçtim bu mücadeleyi. Anadolu Efes maçını anlatmak istiyorum. Aga Anadolu Efes'te de bir hoca değişikliği oldu. Luca Banchi geldi takımın başına. İlk mücadelesi olacak. Asvel'le oynayacaklar. Asvel'de sağ solu belli olmayan bir takım. Ama yeni hocanın ilk mücadelesi. Koçun ilk maçı yani. Burada elinden geldiğince e, Anadolu Efes tarafı Galibiyeti oynamak ister. O yüzden biz de bunu değerlendireceğiz açıkçası. Nasıl yapacağız bunu? Ben burada Anadolu Efes'in beş sayı fark atarını değerlendireceğim. dört sayı da açmışlar galiba. dört sayı da olur aga. İsteyen dört sayı, isteyen beş sayı hiç fark etmez. Ama Anadolu Efes'in ben burada maç sonunda dört veya beş sayı fark atmasını bekliyorum. Yeni koçuyla ilk mücadelesi. Hatta takımın değişen teknik direktörü Tomislav. Mutlaka biliyorsunuzdur. Takımda on beş yıldır var aga. O da tekrardan koçluktan yardımcı koçluğa geçti. Bir nevi yani normalde yükselmişsin, koç olmuşsun, terfi düşürülüyor. Ne olsun yediremezsin, kendine ayrılırsın vesaire. Ama adam yani öyle bir adam, on beş yıldır hizmet vermiş bir adam. O yüzden bunu da hiç şey yapmadan kabul etmiş yani bilginize. Geçtim diğer mücadeleme. Dortmund'la Leverkusen. Bu maçın maç skorunu sizlere sorduk ne olur diyerekten. Bu tip çift taraflı maçlarda güzel oluyor. Aga, gollerin oranı var ama ben gollere gitmek istemiyorum. Özellikle bu tip maçları canlısını yapmasını çok seviyorum. Canlıdan yürürüz zaten. Ama maç önü olaraktan da ben her iki tarafında kornerlere katkı vermesinden kaynaklı. Ben burada korner almak istiyorum. altı tane biri kullanır, dört tane biri kullanır, on korner olur burada. Bence şöyle söyleyeyim bir de sekiz buçuk üst korner zaten açarlar bence bu mücadeleyi açıyorlar. Geçen maçlarında baktım mesela açıyorlardı. bir kırk bandında da oranı oluyor. İdealden bir korner maçı olarak değerlendirdim. Değerlendireceklere bol şanslar. Maç skorlarınızı mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Geçtim. Al Ahly ile Al Şabab. Kangal bunu da mı izledin dediğini duyar gibiyim. İzledim aga. Özellikle Al Şabab'ın son mücadelesi iki bir kazandığı maç vardı. Grupta canlısını yaptık. Hatırlayan vardır. Ben Al Şabab Fatih Terim'in takımı bu arada. Ondan takip ettim. Daha doğrusu böyle şeyler olunca Maçkolik bildirim atıyor. Terim'in ilk maçı vesaire diyerekten. İzliyorum ben de boş vakit buldukça. Aga Al Fahya ile mi ne oynadı? Sanırım o kupa maçı gibi bir şeydi. Kalesinde pozisyonlar verdi. Şunu da söyleyeyim aga bakın. Al Şabab'ın deplasman performansına bakın. altı maç oynamış. Sadece deplasmanda iki tane gol yemiş. Bak altı maçta iki gol yemiş. Ama ben deplasmanda oynadığı takımlara baktım. Yani bu Arabistan Ligi'nin babalarıyla oynamamış. Arabistan Ligi'nin babalarından bir tanesi işte Al Ahli takımı. Ben o yüzden burada Ahli tarafındayım. Ev sahibinden ev sahibi bir buçuk üstü bir değerlendirdim aga. İdealden bir elli bir bandında bir oranı var. Bereketli, bereketli olsun diyorum. Gelmeden yeşilledik bak bahsi. Ev sahibi bir buçuk üstü değerlendirmenizi önerim. Yüksek orandan da sizlere önerim var. Al Şabab da Terim'le birlikte gol atma ihtimali var bence aga. Al Ahli'nin kadro zaten çok daha ağır basar. Şöyle yüksek orandan maç sonu bir ve iki buçuk üst bandında. Bence benim beklentim iki bir, üç bir ayarında bir maç geçmesi. O yüzden öneriyorum zaten bunu da bilginize.
Nantes'le Monaco mücadelesi. Monaco maçında da beklentim şu yönünde olacak. Ee, geçen Monaco'nun kupa mücadelesi vardı Paris'te, bir sıfır mağlup oldu. Maçı izledim. Öyle çok etkili olmadı. Özellikle Embolo da yedek başladı. Hafif bir sakatlığı vardı sanırım. Bilmiyorum niye yedek başladığını. Sonradan girdi ama oyuna. Ben bu mücadelede şöyle bir beklentim var aga. Yüksek orandan tek tercih yaptım. Toplam gol aralığı iki üç gol bandını değerlendirdim. Değerlendireceklere bol şanslar. Diğer mücadelemde Olympiakos'ta o Bayern Münih mücadelesini Euroleague'den bir karşılaşma. Bu maçta da skorer iki takım bekliyorum. Özellikle Olympiakos'un en son Zalgiris maçını izledim. Çok güzel, keyifli aldım maçtan. Burada da benim beklentim Bayern Münih tarafından güzel katkı vermesi. Doğrudan üst olarak değerlendirdim. yüz altmış dört buçuk üst. Yani mücadele çıkacak yüz altmış beş sayı bana yetecektir. Değerlendirecekler bol şanslar. Cuma için altı tane maçım vardı. Anlatmaya çalıştım dilimin döndüğünce. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Video like atıp kanala abone değilseniz abone, abone olmayı unutmayın. Bir de her türlü soru, görüş, öneri WhatsApp V I P gruplarına girmek isteyenler de ekrandaki numaradan benimle iletişim kurabilir. Görüşmek